Merhaba arkadaşlar, bugünkü Kimdir köşemizde Enis Kirazoğlu bulunmakta. Enis Kirazoğlu'nu size biraz tanıtmaya çalışacağız. Enis Kirazoğlu 31 yaşındadır. Hem Twitch hem de YouTube'e içerik üretmektedir. Daha önce Turuncu Levye ve Oyun Gezer gibi yerlerde de YouTube içerik üreticisi olarak çalışmıştır. Forumlarında da aktiflik sağlamıştır. Bu yerlerde editör şefliği yapmıştır. Şimdi ise hem Multiplayer kanalına hem de kendi ismiyle açmış olduğu Enis Kirazoğlu kanalına içerik üretmektedir. Bu adamı birazcık tanıyorsanız ne kadar oyun meraklısı biri olduğunu anlarsınız. Neredeyse bilmediği oyun yok diyebilirim. Her oyun hakkında bir geçmişi ve anlatacak çok şeyi var. Bir şirket oyun mu çıkardı, bir şirket iflas mı etti, yeni bir şirket mi kuruldu, hepsinden haberdar ve hakkında bilgi veriyor. YouTube'da oyunlar hakkında bilgilendirici birçok videosu bulunmaktadır. Multiplayer kanalında genelde Tunca Arslan ve Orhun Kayaalp ile içerik üretiyorlar. Multiplayer kanalındaki rolü ise genel yayın yönetmenliğidir. Enis Kirazoğlu yaklaşık 7 yıldır bu işin içerisinde bulunmaktadır. İlk başlarda YouTuber olma niyetinde değildi fakat sonra video işlerine girince ufkunun açıldığını fark etti. Bu işte kendini geliştirmeye devam etti. Bir süre önce TRT Haber ile bir röportaj gerçekleştirdi. Bu röportajda YouTube'de tutunabilmenin ne kadar zor olduğunu ve 100 ila 300 bin aboneli kanalların pek kazanç elde etmediğini söyledi. Hatta, sadece bu işi yapsaydım aç kalırdım, yorumunda da bulundu. Enis Kirazoğlu'nun bulunduğu Multiplayer kanalında 530 bin abonesi bulunmaktadır. Kendi ismiyle açmış olduğu Enis Kirazoğlu kanalında ise 1 milyonu geçen abonesi vardır. Sizler de Enis Kirazoğlu hakkında bildiklerinizi yorum kısmından belirtebilirsiniz.